Bugün benimle dükkanın mutfağında çalışıyorsunuz. Gün çok yoğun başladı. İlk önce cookie hamuru yoğruluyor. Bir yandan paketlenecek ürünler, bir yandan şu hamuru, bir yandan frambuazlı sos ve kurabiye hamuruna geri dönüyoruz. Bu videoda bolca kurabiye hamuru ve çikolata göreceksiniz. Bir yandan Snickers cookie'ler hazırlanıyor. Mesela bu benim favorim Ferrero Rocher. Fındık ve çikolatayı da bolca koyduktan sonra iyice yoğurma işlemine başlıyoruz ve şekillendirmeye geçiyoruz. Dinlenirken diğer hamura geçiyoruz. Bu da yer fıstık ezmeli, yani Snickers cookie. Çalışırken değil ama konuşurken nefessiz kaldım. Kurabiyeler dinlenirken bir yandan da çikolata eritiliyoruz. Kaplanacak şeyler kaplanıyor. Mesela mozaik kek ve profiterol topları gibi. Her tarafını güzelce kapladıktan sonra tart hamurlarının altını hazırlıyorum ve üstlerine oturtuyorum. Yanlarına da fındık. Mermer keki kapladıktan sonra üstüne bir çikolata kreması ve üstüne tekrar bir çikolata kreması. Çünkü çikolata, çikolata, çikolata dünyanın en güzel şeyidir. Görüntüsü çok iyi değil mi? Çok tatlı oldu. Şimdi bir de yandan bakın. Şuna bakın. Devasa. O kadar lezzetli ki. Dükkanda en sevdiğim kek bu olabilir. Size göstermediğim bir an bunları yaptım, paketledim, yoruldum artık, bittim, videonun sonudur.